Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Ball dördün ikinci bölümünü çekiyoruz. Ben Muhammed. Ve oyunumuza başlıyoruz. Artık videolarım kasmıyor. Önceki videodan da anladığınız üzere. Minecraft videomda kastı. Ama bu videomda inşallah kasmaz ve oyun mu dondu? Yok. O zaman ben niye sesi açıp kapamı tutamıyorum? Neyse. Evet. Önceki ikinci bölümü koydum ama birinci bölüm yüklenmediği için, birinci parti yüklenmediği için silmek zorunda kaldım. Şu reklam listelerden nefret. Heh, düzeldi. Allah Allah. Neyse. Aa, oyun kasmıyordu artık. Önceki Red Ball'um kasıyordu, şimdi kasmıyor, hızlı. Hoca. Hoca. Hay. Dediğim an oyun gene kasmaya başladı. Neyse. Biraz takılıyor sadece. Gene hızlı. Hızlı olması bana yeter de artar. Ha, hadi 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 hadi. Abi bu kadar. Ah, beceriksizim diyecektim. Hadi zıplayamadım ya. Woohoo. Hop. Kafaya çarpma. Kafaya çarpma dediğim an düştüm. Neyse, saçmaladım. Ama biraz takılıyor ama olsun, o kadar da olur. Artık videolarda oyunlar kasmayacak. Oh yes. Yani artık kasıyor diye beğenmeme derdinden kurtulduk. Yani kurtuldum. Biz kurtulduk. Hepimiz kurtulduk. Ailecek kurtulduk yani. Tamam, saçmaladıkça saçmalıyorum. Evet, saçmaladıkça saçmalıyorum. Bugün çok, harbiden çok saçmalıyorum. Videomu izleyenler kesin şöyle diyordur. Bu adam ne diyor be? Bir bok anlamadım falan diyen mutlaka vardır. Fakat reklamlar hala bitmiyor. Ağlama lan bebe. Bir dünyayı kurtaracağım diyor, bir ağlıyor. Anne beni vurdular. Beni dövdüler. Beni dövdüler dediğim zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. <laughs> Ay. Şu kasma sorunu gittiği zaman bende bayağı bir yük kalkmış oldu sanki böyle. Öyle böyle bir şey değildi. Ya ben diğer Mobizen'le video çekenleri izliyorum. Ka hiç kasmıyor. Harbi diyorum, kıskanıyorum. En sonunda araştırdım, baktım. Ben yirmi F P S yaptığım için oyun kasıyormuş. Mecburi on beş F P S olacak.
Gel babana yavrum, gel babana testere. Gel lan buraya. Hop. Orospu testere gel lan. Karı sesi. Hadi git lan git. Hadi git. Hadi lan. Hadi. Allah. Geliyor lan geliyor. Siktir git şimdi. Siktir git. Şimdi gelme git lan git. Git deyince gelmiyor. Gel deyince gidiyor. Yanlış söyledim gene. Kare Kare top diyecektim de. Boş verin. Hiçbir şey demedim. Lan. Lan oğlum. Hadi bu sefer oldu. İpli köprü. Köprü. Ana köprü. Köprü. Aha ninja babamız da geldi. Baba bana ninja öğret. Ninjalığı öğret. Gel bakayım. Bu bir mi? Böyle mi yapmam gerek? Beni öldürmen değil lan. Evet öldürdük. Koş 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 koş. Yuvarlan, ne bok yapıyorsan yap. Ne yapacaktık? Ha şuradaki yukarıdaki düğmeye basacağız. Tamam. Has. Yavaşladım çünkü ölecektik büyük ihtimalle. Şimdi up. Beni öldürmeye mi geldiniz lan? Ben sizi öldürürüm. Yalnız şunu fark ettim. Mobizen'de oyun açtığım zaman oyun çok yavaşlıyordu ama artık yavaşlamıyor. Acaba on F P S'ye mi düşürsem lan? Daha da hızlanır. <laughs> Tamam, on beş F P S en iyisi. Şöyle geçeyim dedim, geçemedim ya. Ne kadar beceriksizim. Oh yes. Hadi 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 hadi. Ah, yetişemedik. Gülle geliyor. Hadi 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 hadi. Çıkabilirsin yavrum. Çıkabilirsin. Uzak dur benden. Lan. Oh be. Oha, istemesem oraya kadar zıplamam mı? İstesem oraya kadar zıplamam. Hop. Hadi lan. Hadi. Kendin ninja sanan ninja. Videonun adını buldum ben. Büyük ihtimalle onu yazarım. Okey. Okey bitches.
Tag Life programı bulsam video çekerken öyle yaparım her zaman. Her videomda Tag Life. Tı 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 falan filan. Bakayım ne, ne çıkacak. Bok da çıkabilir, güvenmiyorum. İnternetten aldığım için güvenemiyorum. Aslan! Yuvarlak baba geldi. Geberdi. Gene mi lan bura? Adamı deli etmek için mi geldiniz? Aa bak gene bak. Önceki kasan videomu da hani yükledim sildim dedim ya. Onda da aynı hatayı yaptım. Gene aynı hata. Gene aynı hata. Gene aynı hata. Ha, şimdi mi yuvarlanıyor? Oradaki yıldızları almayı unuttum gene. Beni dövdüler dediği zaman pezevenkler elinden gittim aldım. Vay iyi şekermiş lan. Vine'a geçtim ben gene. Ne çabuk kapandı lan. Af. Öyle üstüne atlayacaktım ya seni şöyle. Onu bile beceremedim. Ay. Çocuğum. Öst ulan. Hayır kapanma. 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 Bir dakika. Bir şey deneyeceğim. O gelirken ben kapıyı açacağım. Keşke iki kişilik olsa, biri iter biri açardı. Ben açardım, o iterdi biri. İki kişi oynanabilse. Hı. Tamam geliyor. Hadi hızlı. Hadi red ball. Hadi gold ball. Hadi bok çocuk. Hadi bok top. Hadi. Hı. Hadi aç. Aç lan şunu. Aç. Lan gerizekalı. Niye oduna vuruyorsun? Odun kaçtı işte. Tamam üzülme odun. Ha şimdi siktir git. Saçmaladıkça saçmalıyorum. Az önce videonun adını söyledim. Oh yes. Aa, testere gördü. Ah, Mobze'nin üstünden geçtim.
Heh, benim en nefret ettiğim bölüme geldik. Go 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 go. Gotta go fast, gotta go fast, fucking fast. Ah. Of ya. Önceki videomda geçmiştim ben bunu. Kapanma. Kapanma senin lanet olsun pislik. Kapanma, kapanma. Hmm. Sinirimi bozuyor ya. Gene part ikiyi mi çekmem lazım? Oh yes. Geçtim baby'si. Ne oldu baby'si? Suya düşersen çok kötü severim ona göre. Çok kötü severim. Böyle. Çakayım sana. Ben bunun taktiğini de biliyorum. Önceki videomda yapmıştım. Hatalı. Böyleyken hop. Abi üstüne çıkmayacaksın ya. Yere düşerken hop. Evet bu. Taktiği bu. Ne, ne oldu baby'si? Ne oldu? Benim zekama erişemezsin. Lan. Anasını satayım. Ha, kimdi lan? Sensin değil mi? Lan. Lan A Q. Bak oradan vuruyorum. Oluyor. En yakın yerden vuruyorum yani şeyden vuruyorum. Anlam diğer şey anlamında şey değil. üç bir anlamında şey değil. Ona göre. Anasını satayım. Aman tanrım dediğim. Bir ses duydum sanki. Böyle va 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 falan filan. Yıldızı alırım, yoluma devam. Mobizenin üstünden geçtim gene. Ne? Ezbeze. Güzel görünüyor ama daha sonra. üç ninja mı? Yuh A M K. Lan testere. Ne olur testere yardım et. What? Aa, o çalıştırıyor. Gel bakayım sen de. Oh fuck yeah. Gel bakayım. Gel bakayım. Aferin sana. Sana, sana sarılmak isterim ama çok keskinsin. Öldürüyorsun.
Hadi hadi siktir et. Şu sola doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Oradan dümdüz devam et. Gene yıldız almadık. Ha bir dakika lan, oradan atlamamaya gerek yokmuş. Şöyle at, olsa da yeter. Bu ne? Bu nasıl bir bölüm? Ben buraya geçebildim mi? Evet geçmiştim de nasıl? Ah, ah yetişemedim. Ben burayı nasıl geçmiştim? Şunun üstüne atlayabilirsem geçeceğim. Hadi açıl açıl. Lan süreli yapmayın be. Süreliden nefret ediyorum. Nasıl geç geçmiştim lan ben bunu? Hadi ona çıkabilsem ya. Öf, kaç dakika olmuş video? on dört. Kısa. Ben burada küfür ettiğimi hatırlıyorum. Yine küfür ederim bilirim. Hayır beynimi var ya illa küçülmesini bekliyorum ha. Mal gibi. O oynuyor o geliyor. Lan oğlum bu kadar kısa yapmayın bari be. Öf. Part iki yapmayacağım, part iki yapmayacağım diyordum. Mecbur part iki gelecek bence. Geçemiyorum. Ben burayı nasıl geçmiştim? Lan Amerika geçemiyorum lan.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yani part ikisini direkt ben çekip koyacağım. Yani onun için endişelenmeyin. Neyse bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Yani iki dakika sonra görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.